Geldin Ozan Zeybek.
Hoş bulduk. Herkese selamlar, iyi akşamlar.
Eyvallah.
Mahmut abi, Mehmet Ayan merhaba.
Eyvallah, iyi akşamlar.
Stüdyodakiler müsaade ederse Ozan'la başlayayım.
Lütfen.
Etmezsek.
Etmezseniz başlamayacağım.
Lütfen.
Ben ilk önce aslında Mehmet Ayan'ı dinlemek isterdim. Aykut İnce. Ondan sonra bu Fenerbahçe yorumunu yapmak isterdim. Ama sen böyle uygun gördüysen benimle başla.
Şimdi kabul edelim ki sosyal medyaya baktığımızda Fenerbahçe taraftarı hani böyle çok da memnun değil. Doğrusunu söylemek gerekirse. Vitor Pereira daha önce bu ülkede çalıştı. Kısa bir dönem çalıştı. Yaptıklarıyla, açıklamalarıyla, konuşmalarıyla gündeme damga vurdu. 2 yıllık bir anlaşma ve bir Portekizli teknik adam Fenerbahçe'nin aradığı isim mi, aradığı teknik adam mı? Sen en azından bekliyor muydun Vitor Pereira ismini?
<clears throat> Ben kesinlikle beklemiyordum. Benim için şok bir tercih oldu bu. Hala işin şokundayım desem yeridir. Hani iyi mi olur, artıları eksileri ne olur? Onu bile analizini yani kafamda daha net yapabilmiş durumda değilim. Aykut, beklenti o kadar büyüktü ki kimlerin kimlerin ismi geçti. Sanki kalkıp da bugün Ali Koç bütün gemileri yakıp Zidane gibi, Conte gibi, yani Ranieri gibi bir teknik adamla anlaşır, öyle bir açıklama yapar diye bekliyordum. Ama benim için sürpriz oldu. Yani bazılarının kursağında kaldı ama da hani bir kaza yaparsın, yaranın veya acının hissini tam anlayamazsın, sıcağıyla farklı bir şey olur ya. Ben de daha tam böyle net bir şey söyleyemiyorum. Yani Fenerbahçe taraftarının bugün için tatmin olmadığını, mutlu olmadığını görüyorum özellikle sosyal medyada. Fakat bakıyorum yapı olarak, teknik adamın yapısı olarak Türkiye'de daha önce çalıştığında da epey izlemiştik. Oyun sistemini, tarzını, kendini biraz daha geliştirdiğini düşünüyorum. Üzerinden 5 yıl geçti. Bunların hepsi artı olarak mutlaka etkili olacaktır. Heyecanlı futbol oynatan, yani taraftarın o zaman da yani kıl payı şampiyonluk kaçtı desek yeridir çalıştığı dönemde. Ama o zaman da muhteşem bir kadro vardı. Van Persie'ler, Nani'ler, <clears throat> çok önemli oyuncular vardı. Birincisi Türk futboluna, ikincisi Fenerbahçe camiasına hayırlısı olsun. Yani ilerleyen dakikalarda, önerilen günlerde epey yeni yorumlar yapacağız tabii.
O zaman Mehmet Ayan'a da tabii şimdi vereyim sözü. En son Mahmut abime bırakacağım. Sen haberi görünce, son dakikaları görünce aa dedin mi?
Ben tam olayı anlatayım. Bugün oğlumla geldim buraya. Yukarı çıkarttım. Servisle tanıştırıyorum. Merhaba, merhaba, merhaba.
Ege'ye de selam.
Eyvallah. Bir anda Ahmet Selim Kul karşıdan geldi. Ender abinin odasındayız. Çocuklar dedi ki Pereira geldi. Dedim herhalde Ahmet Selim Kul bizim içerideki lakabı Pereira.
<laughs> Gerçekten aynen böyle oldu. Anlıyorum. Herhalde Ahmet Selim Kul'un lakabı Pereira. Dediler ki Vitor Pereira. Hadi dedim. Yani hadi dedim yani.
İnanamadın değil mi?
İnanamadım. Bugün Başakşehir Aykut Kocaman'la yollar ayırdı diye bir fake hesap dolaştı etrafta. Dedim herhalde Fenerbahçe Spor Kulübü Yönetim Kurulu'nda böyle bir şey yapılıyor, şaka yapılıyor falan zannettim. Fenerbahçe Kulübü ve başkanı sanki medyayı atlatmaktan çok mutlu bir halde bugün. Hey biz medyayı atlattık, hiç bu isim çıkmadı durumunda. İki, teknik olarak hoca konusunda benim beklentim olumsuz değil. Yapabilir, olumlu ama işin olumsuz ve gürültülü tarafı şu. Aynen sevgili Ozan Zeybek'in sözünü ettiği gibi. Aralık ayından bu yana neredeyse 7 aydır işsiz bir adam bildiğimiz kadarıyla. Ve Fenerbahçe Ali Bey'in görüşüne göre Erol Bulut gittiği günden itibaren hocasız ya. 4. ayda hocasını buldu. Çünkü orada çok basit bir matematik var. Ali Koç 3 hocayla çalıştım diyorsa Fenerbahçe 300 gün sonra hocasını buldu. Bence bu Pereira Ali Koç'un 8. hocası. Orada bir bakış açısı farkı var. Dolayısıyla ben hocalık olarak Vitor Pereira'ya olabilir diyenlerdenim. İlk günden ön yargım, böyle kategorik bir karşıtlığım söz konusu değil. Ama Türk spor kamuoyunun, Fenerbahçelilerin bu kadar beklentileriyle ve algılarıyla oynama konusu gerçekten hiç hoş değil. O anlamda ben eğer bir Fenerbahçe Spor Kulübü taraftarı olsam bayağı üzülürdüm bu akşam.
Allah Allah.
Nerelere çektim beklentiyi? Pazartesi dedin, Cuma'ya geldi. Pazartesi beklentilerinde daha geniş bir çalışmadan söz ettin. Kimlerin ismi geçti, kime gittin, olmadı, geldi. Tekrarlıyorum, hocaya kategorik karşıtlığım yoktur. Başarılı da olabilir. Türkiye'deki karnesi hiç fena değil. Sonra gitti Çin'de şampiyon oldu. Ama işin kamuoyu, medya kısmını yönetme konusunda bir takım yani tekrar söyleyeceğim, başkan ve kulüp medyayı atlatmaktan sanki mutlu oldular. Hey yaptılar, bravo yaptılar. Ne güzel, biz atlattık medyayı, kimsenin yazmadığını getirdik dediler.
Mahmut abi öyle mi hakikaten?
Vallahi şöyle tabii ismini duyunca şok olduk. Ama şu var.
Sen de aynı şekilde şok.
Aynen. Fakat Sayın Başkan sözünü tuttu. Ya Almanya Portekiz dedi. Doğru mu?
Doğru.
Portekizli'yi getirdi. Burada alan
Biraz genç dedi. Bak aslında var ya, ipucu verdi Ali Bey.
ama buraya tabii çekmedi kimse.
Ama kimsenin aklına gelmedi.
Tabii.
Ben yanlış hatırlamıyorsam, bak beni Ozan düzeltsin Zeybek. Ya Ozan Zeybek, Gürcan Bilgiç bağlantısı ikisi aynı anda ya biri de stüdyoda, tam hatırlamıyorum. Ya Ozan dedi ya Gürcan abi. Vitor Pereira'nın adı geçti. Hadi canım yani Vitor Pereira olur mu falan işte bayağı bu konu geçti.
Doğrudur, bu tabii
Hem de bir ay önce geçti bu konu.
en son aşamadır. Diğerlerinden veto yiyince Fenerbahçe, Sayın Başkan en son merci olarak da tabii. Ha şimdi Mehmet şöyle söyledi, hoca 7 ay falan. Hocaların 7 ay bir sene çalışmaları önemli değil. Kendilerini ne şekilde geliştirdikleri. Ama biz şimdi hocalardan çok şey bekliyoruz. Ya isimli de gelse çok şey bekliyoruz. Yani gelecek, oturacak oraya koltuğa, seni alacak, uçuracak. Abi elindeki ne var? Malzeme nedir? Her hoca böyledir mi?
Ama Fenerbahçe'nin bu malzemesi kötü diyemeyiz değil mi hocam?
Şimdi benim anlatmak istediğim, sen şimdi Benitez'i getirdin. Benitez'in Premier Lig'deki oynattığı oyunla sen bu elindeki oyuncuları oynatabilir misin? O çalışmayla bunları yapabilir misin?
O zaman beni tez geçerim bu alemde, gönül aleminde resmim kazınır değil mi?
Yani şimdi benim <laughs> anlatmak istediğim, eğer bu tarzdaki hocalara gidiyorsan bunları da katlanacaksın. Onların o oyun kültürüne uygun oyuncularla geleceksin. Bunlar zaten olmaz.
Hocam.
Şimdi tabii parantezler ve kırılımlar hani vardır ya muhasebede aşağıya doğru kırılımlar yazılır. Önce bir aktif pasif vardır. Aktifin altında kırılımlar, aktifin altındaki maddenin altında kırılımlar var. Şey bilir, Ozan bilir işletmelerin sahibi olduğu için. Şimdi o kırılımlardan bir tanesi de Caner Erkin. 2015-16 senesi Galatasaray-Fenerbahçe karşılaşması öncesi Samandıra tesisleri. Ozan bizden daha iyi bilir. Ne oldu otobüsün ön kapısının orada ne oldu?
<laughs> Geçmişi örttük. Yeni bir sayfa açtık.
Tamam da yani o Caner takımda ama şimdi.
Şu var.
Yani onlar belki unutulabilir ya.
Onların hepsi unutulur, üzeri kapanır onların.
3 mağlubiyete bakar. 3 mağlubiyet
Tabii bunlar
Şimdi
sonra görüşürüz.
3 bile dayanmaz.
Ozan çalıştığı dönemde Caner'le bir sürtüşmeleri de var.
Ya sürtüşme değil, itiş kakış oldu yahu, açık açık söylüyorum.
Onu anlatıyor zaten.
Küfürleşmeler de var.
Onu anlatıyor.
5 sene geçti üzerinden. Tabii. Ön kapı Ozan bilir.
Ha, seni söyledim.
Ön kapı, ön kapı bir de.
Yani onlar belki şimdi eğer siz bile
Gürcan Bilgiç'in haberi var, unutma. Laktat testi
doğru.
Tanımam, laktat testi tanımam gibi.
yapılmadığına dair bilimsel...
Onun o kendine göre argumentleri var.
Yani biz şimdi burada dedikodu yapıyoruz belki hocam ama kabul etmek gerekir ki Vitor Pereira şu anda Fenerbahçe'nin aradığı teknik adam mı hocam? Ben size bunu soruyorum.
Ya
Bu kadroyla <laughs> Fenerbahçe Pereira ile şampiyon olur mu?
Hayatım Fenerbahçe'nin hocaya gelmeden Fenerbahçe'nin kadrosuna kötü kadro diyemeyiz ki.
Diyemeyiz.
O anlamda yani olabilir.
Doğru diyemeyiz.
Adamın da geçmişte Fenerbahçe'de bir senede yaptığı hiç fena işler yok. O sene eğlendiği Monaco'nun gittiği yeri biliyoruz.
Yani şimdi şöyle hocalarla veyahut da herhangi birisi olsa. Burada biz bunların iyisini kötüsünü çıkarsın çıkmasın deme. Hiç ummadığın hoca alır seni götürür de götürür.
Doğru.
Bunlar yaşanmıştır. Futbolun içinde vardır. Şimdi tabii kamuoyunda, Fenerbahçe kamuoyunda bilhassa hiç beklenmeyen bir isim. Siz çıtayı çok yukarıda tuttunuz. Yani nelerin kimlerin isimleri geçti. En sonunda dün de burada izledik yayında. Biz de geçenlerde Zeki ile programdaydık, söyledik. Yani hiçbir şey bulamıyorsunuz. Sayın Mustafa Denizli'yi getirin dedik. Yani ondan kariyerli var mı Türkiye'de? Olan zaten bir tek var. Bir tanesi de Mustafa Denizli. Yani yok. Bulamıyorsanız getirin ama ne oldu? Sayın Başkan Vitor Pereira da herhalde farklı bir görüşleri oldu. Kendisinin de Mutlaka birkaç oyuncu sunumları vardır ki transfer olması gerekecek. Tabii en büyük avantajı Türkiye'yi tanıyor deniliyor ama ne kadar geçti üzerinden, 5 sene mi geçti?
5 bitti, 6. sezona başlayacak Türkiye.
6. sene. Bizde de o 5 sene zarfında çok şeyler değişti.
Çok dereden, çok sular aktı hocam.
Ha, futbolumuz ama çok değişmedi de farklılıklar olmaya başladı.
Ama bir tek şey aynı, tekrar yabancı sınırında 5 seneki o güzel asr-ı saadet bu sene sona eriyor.
Evet. Yani onu ne kadar tutacağız?
Ozan öyle mi sence? Yani Vitor Pereira hani ligi tanıyor diye bir klişemiz var ya bizim işte ligi biliyor.
Ligi biliyor, tanıyor değil.
Çok şey değişti.
Yok, ben bu tarz şeylere hiç katılmıyorum. Yani 5 yıl geçmiş üzerinden. Lige Vitor Pereira bıraktığında hangi kulüp başkanı var mevcutta? Kaç tane oyuncu var? Belki Caner'den başka oyuncu bile çıkmayacak şimdi baksak.
Ozan var galiba.
Vitor Pereira'da.
Ozan var, kalırsa Gökhan var.
Ozan o dönem var mıydı?
Vardı.
Ozan var, kalırsa Gökhan var.
Gökhan'ı evet.
Volkan Demirel şey.
Volkan Demirel var yani orada tanıdığı.
Yabancı antrenörü şimdi şu anda.
Şu var, Erol Bulut'un gittiği gün Vitor Pereira gelseydi 4 gün sonra 5 gün sonra imza atılsaydı Fenerbahçe taraftarından gık çıkmazdı. Tamam, hani şampiyonluğu kovalar, önümüzdeki senede devam eder diye düşünülürdü.
Tam da bunu.
Ama bugün bu beklentiler burada bu kadar uzadıktan sonra ben bir de şunu söyleyeyim. Pazartesi günü açıklarım demişti 2 hafta önceye döndüğümüzde. Açıklayacağı teknik adamın bu olduğunu düşünmüyorum ben. Yani olmayınca, olmayınca, olmayınca oklar, ibreler buraya döndü. O şekilde oldu. Yani Vitor Pereira gibi bir adamla, boşta olan bir adamla da Ali Koç kafaya koymuş olsa Emre Belözoğlu'yla yolları ayırdığımız dediği günden 2-3 gün sonra bu teknik adamı açıklayabilirdi. Diğer alternatifler gerçekleşmediği için oklar buraya döndü.
Zamanlama diyorsun.
Yo.
Zamanlama çok önemli yani. Buyurun.
Bulamama Ozan. Zamanlama değil, bulamama.
Bulamadı, anlaşamadı, yapamadı. Ama ben bu Aziz Yıldırım'ın açıklamalarından sonra inadına çok büyük para harcayıp kimsenin tartışamayacağı bir teknik adam getirir diye düşünüyordum. Bakın tekrar söylüyorum. Erol Bulut'un gittiği hafta, onu takip eden haftalarda Vitor Pereira gelseydi ben eleştiri yapmazdım. Ama şu anda kursağımda kaldı, lokma ağzımda kalmış gibi bir şey. Ben bugün yarın Fenerbahçe'den yani çok etkileyici bir transfer haberi bekliyordum teknik adam anlamında. Ama bu beni etkileyemedi, şaşırttı. Şaşırmayan bir kişi daha varsa ona şaşırmak lazım.
Şimdi çok çok kısa bir şey söyleyeceğim. Artık